Bu derste Delphi programı üzerinden programa girmeden önce kullanıcı adı ve şifre sorgulaması yapacağımız bir ekran oluşturacağız. İlk öncelikle programa başlamadan önce database kısmına bakalım. Deneme 2 diye bir tane veri tabanım var. Burada yeni bir tane tablo oluşturacağım. Tek bir tablo ile işimizi halledeceğiz. Tablomuzun adı kullanıcı sorgu olsun. Bir tane primary key ID'miz olsun. Kullanıcı olsun ve şifre olsun. Bunları varchar yapalım. Commit diyelim. Hemen birkaç tane veriye girelim. Kullanıcı adı Mustafa olsun. Şifremiz de 123 olsun. Bir tane daha ekleyelim. Pardon, ID'ye girmeyi unuttuk. Bu da Seyfi olsun. Bunun da şifresi 99 olsun. Kaydedelim. İki tane kullanıcımız var. Bunlara göre programdan bağlanmaya çalışacağız. Evet. Delphi programından yeni bir tane application açıyoruz. Yeni bir proje daha doğrusu. İlk öncelikle ne yapmak istediğimizi belirleyelim. İki tane form ekranı olacak. Birinci formumuzda kullanıcı adı ve şifre sorulsun. Eğer doğruysa buradaki kullanıcı adı ve şifre ikinci formumuzu açsın. İkinci formumuzu hemen ekleyelim. Form 2 diye. Bu da bir kenarda dursun. İkinci formumuza label ekleyelim. Bravo yazsın. Fontunu da biraz büyütelim. Kalın olsun. Bir buton ekleyelim. Butona tıkladığımda da programı kapatsın. Bunun kodunu direkt yazıyorum. Halt dediğimiz zaman program kapanacaktır. Evet. Form 2 ile işimiz bitti, bu kadar. Şimdi Form 1'e iki tane edit ekleyelim. Bunların yanına label ekleyeceğim. Hemen bilgisini gireyim. Kullanıcı adı, Fontunu biraz büyüteyim. 10 olsun ve kalın olsun. Kopyala yapıştır yapıyorum. Bunu da şifre yapayım. Sağlamasını yapayım şöyle. Bir tane buton ekleyeyim. <clears throat> Giriş yap diyelim burada. İlklerin yazılarını siliyorum. Evet. Formun tasarım kısmı bu şekilde olacak. Şimdi veri tabanı bağlantısı için gerekli nesneleri ekleyelim. İlk önce bir tane IB database ekliyoruz. Database'imizi seçelim. Programdan kontrol edeyim. Deneme2.gdb. Bilgilerini çift tıklayarak gireyim dedim hemen. Evet, bağlantı başarılı. Aktif yapıyorum. IB Transaction nesnesi ekliyorum bir tane. Database'i seçiyorum. Aktif yapıyorum. Ve üçüncü ve en önemli nesnemiz de arkadaşlar IBQuery. Sorgulamayı bu nesne üzerinden yapacağız. Database'imizi gösteriyoruz ve çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için bir tane SQL değeri girelim. Biz buraya kullanıcı sorgu diye bir tane tablo oluşturduk. Bunu seçiyoruz. OK diyelim ve aktif yapalım. Tamam, bir problem yok. Evet, şimdi kodlarımızı yazmaya başlayacağız. Butona çift tıklıyoruz. Öncelikle arkadaşlar Big I nesneme 3 tane değişken tanımlamam gerekiyor. Bu değişkenler kullanıcı ve şifre string değerinde olacak. Şuraya var demeyi unuttuk.
Ve sonuç isimli değişkeni de integer yapacağız. Evet. Şimdi kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. <clears throat> İlk önce değişkenlere değer ataması yapalım. Kullanıcı adlı değişkenin değeri edit 1 nokta text değerinden gelsin. Yani şuradan gelsin. Şifrenin değeri de edit 2 nokta text değerinden gelsin. Yani bu ikinci kutudan. Evet. Şimdi IBQuery nesnemizi ilk önce kapatalım. Close komutu ile. Daha sonra IBQuery'ye SQL'ini temizleyelim. Mevcut eski SQL'i siliyor. Daha sonra ise yeni bir SQL komutu ekleyeceğiz. Add komutu ile. Bu aralığa bizim SQL sorgumuzu yazmamız gerekiyor. Select from kullanıcı sorgu tablosu. Şuraya genişleteyim. Kullanıcı sorgu tablosuna bağlanacağız. Kullanıcı sorgu where kullanıcı. Bakın buradaki kullanıcı olanı sorgulayacağız. Kullanıcı eşittir. Yani burada önemli bir şey var arkadaşlar. Bir fonksiyonu kullanacağız. Fonksiyon yazacağımız değeri çift tırnak içinde gösteriyor. Aksi halde SQL sorgularında problem çıkıyor. Burası önemli. Bakın ben burada iki tırnak arasında sorgumuzun ilk kısmını yazdım. Ardından bir tane değişken kullanacağım. Tırnağı kapattım ve artı ile bir değişken, yani bir ek yapacağım. Değişkenin adını buraya yazıyorum. Daha doğrusu fonksiyon quoted string diye bir fonksiyonumuz var. Parantez içinde değeri yazacağım. Hangi değer gelecek buraya? Kullanıcı bilgisi gelecek. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Artı kullanıcı, yani burada girilen değer hemen buraya gelecek. Bir alt satırdan devam etmek için tekrardan sorguya bir ek yapıyorum. İstersek bunun devamına yazabiliriz. Fark etmiyor.
Hemen ek yapıyorum. Boşluk bırakıyorum. And. Bakın, where kullanıcı değer and şifre eşittir. İkinci değeri vereceğim burada da. Yine artı koyuyorum. Fonksiyon yazıyorum. İkinci değerimiz de şifre olacak. Karşılaştıracağı değer. Bu da tamam. Şimdi IBQuery nesnemizi tekrar açalım. Evet, buraya kadar IBQuery ile olan işlemimiz bitti sayılır. Şimdi bunun vereceği değeri almaya geldi sıra. Sonuç diye bir değişken tanımlamıştık. Bunu da IBQuery'nin bulduğu sonuçtaki satır sayısını istiyorum ben. Record count diye bir fonksiyon var. Yani bu sorgunun sonucunda kaç tane veri elde ettiğinin sayısı. Yani buna uyan 2 tane veri varsa 2 getirecektir. 10 tane varsa 10, hiç yoksa 0 getirecektir. Eğer bir kişinin kullanıcı adı buraya yazdığımız kullanıcı adına ve şifreye eşitse ondan bir tane değer bulacağı için bir değer getirecektir. Eğer yoksa, eşit değilse 0 olacaktır ve girmeyecektir. Yani biz eğer bu değer 1 olursa programımız başarılı yani. Kullanıcı adı ve şifre eşittir doğrudur anlamında. 0 olursa yanlıştır anlamında olacak. Mantığıyla çalışacak. Buraya kadar doğru. Hemen program nasıl çalışıyor bir denemek için şuraya bir label ekliyorum. Label 3 caption değerine sonuç değişkenini atıyorum. Farkı anlamamız, görmemiz için. Yalnız burada şöyle bir şey var. Sonuç değeri bir integer olduğu için string alanına atamadan önce bunu değiştirmemiz gerekiyor. Yani bir fonksiyon var, integer to string diye. Buraya da arasında da sonuç değişkenini yazıyoruz. Bakalım hemen. Hata aldık.
Böyle olabilir. Evet. Çalıştıralım. <clears throat> Evet. Hemen rastgele bir değer görüyorum. Bakın 0 değerini getirdi. <clears throat> Bizim veri tabanımızda neler var? Mustafa var, 1, 2, 3 var. Hemen deneyelim. Mustafa 1, 2, 3 diyelim. Giriş yap. Bakın bir değerini getirdi. Bir tane eklesek 0. Bakın doğru olduğunda bir değeri geliyor. Safe olsun, 99 olsun. Bakın bir değeri geldi. Yani programımız şu an çok güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi ikinci formu göstermemiz gerekiyor. Hemen altına kodları yazmaya yazıyorum. If deyimini kullanacağım. If sonuç sıfırdan büyükse şu işlemi yap. Begin ve end arasındaki satırın işte çalıştır. Buraya da form 2 nokta show yazıyorum. Tabi çalışması için ilk önce using kısmına form 2'yi de göstermemiz gerekiyor. Form 2 bize gösterecek fakat biz buradaki pencerenin ekranında kapanmasını istiyoruz. Kapanmasından ziyade gizlenmesini istiyoruz. Sadece form 2 ekranda kalsın. Onun için de form 1 nokta hide dersek form 1'de gizlenecek. Sadece form 2 ekranımızda kalacak. Deneyelim hemen. Safety 99 diyelim. Giriş yap. Bakın ikinci formumuz geldi.